Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz. Hepinizin de beklediği ve benim de yapmayı gerçekten istediğim bir challenge yapacağız şimdi. Ne yapacağız? Sandıklardan çıkan orduyla bir tane kendimize ordu ayarlayacağız arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Öncelikle dev sandığı açmayı istiyorum. Çünkü dev sandığı içerisinden çıkan şeylerin daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi birincisi çıktı. Oo, büyücü çıktı. 10 tane fırın çıktı. Büyücü ve fırın kullanacağız. Ve ateş ruhları çıktı. Büyücü, fırın ve ateş ruhlarını öncelikle alalım arkadaşlar. Şuraya büyücü çıktı. Ateş ruhları bu arada, oha, hayvan gibi ateş ruhu çıktı ya. Bu kutuların içerisinden çıkan şeylerle arkadaşlar bir ordu yapacağım. Ve bununla da birlikte savaşacağız. Tesla çıktı. Güzel barbarlar. İskelet. Şimdi Tesla, barbarlar, iskelet, bomba kulesi. Şimdi iskelet, Tesla, barbarlar var. İskelet. Başka ne çıkmıştı lan? Tesla, barbarlar, iskelet. Eksik mi baktım? Tesla, barbarlar, iskelet. Allah'ım unuttum, ne çıktığını unuttum. Tesla, barbarlar, iskelet. Tesla, barbarlar, iskelet. Başka bir şey çıktı mı? Tesla çıktı, barbarlar çıktı, iskelet çıktı. Vallahi arkadaşlar unuttum ya, bir şey varsa da şu an açayım şunları. Ne çıktı? Yeşil taş. Oo, kraliyet devi ve şövalye de kullanacağız. Gayet güzel, kraliyet devini yükseltip kullanmayı düşünüyorum. Kraliyet devi ve şövalye. Şimdi ben buradan kraliyet devini yükselteceğim. Kraliyet devi çünkü bize lazım arkadaşlar. Kraliyet devi 5. seviye fena değil. Ateş ruhları var, sihirbazlar. Şimdi bunları yükseltmeyeceğim. Bu ordumda yükseltmeler yapacağım. Altınım dursun şimdilik arkadaşlar. Altınımda saçma sapan şey. Aa, 50 altın ama bunu verelim. 50 altın çok bir rakam değil. Bu 1000, bu yüksek. Şurada 150'yi de verelim içinden çıkan birimler. Böyle bir ordumuz oluştu arkadaşlar. Bu orduyla şimdi bir ya da iki tane savaş atmamız lazım. Bunları da açalım ama yani bunlar çok da önemli değil ama açalım. Bunları da açalım. Bunları kullanmayacağız. Bu arada mini pekka çıktı. Bomba kulesi. Aa, bomba kulesi. Bomba kulesi. Bomba kulesi şimdi hatırladım. Şimdi bomba kulesini neyin yerine koyacağız? Vallahi hatırlayamadım ya. Allah'ım. Bunlar da herhalde arkadaşlar ya. Bilmiyorum, bir yerde bir hata yapmış olabilirim. Hata yaptım büyük ihtimalle bir yerde. Bir birim koymadım. O koymadığım birimi de affedin arkadaşlar. Vallahi dikkatimden kaçtı. Özür diliyorum. Şimdi bakalım yine bu şekilde random bir deste hazırladık. Bakalım nasıl olacak. Bir tane savunma biriminin olması bizim için gayet iyi arkadaşlar. Ayrıca kraliyet devimizin olması tabii ki de çok tatlı bir hamle oldu.
Tamam, güzel. Bu arada arkadaşın sanırsam şeyden haberi yok arkadaşlar. Neydi onun adı? Evet, kraliyet devimiz vuruyor. Kraliyet devi. Barbarları atmamız lazım. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi fırın koyabiliriz. Fırınımız 5 iksir arkadaşlar. İçinden çıkanları şu an göremiyoruz. 5, 4, 9 iksir bir iksir. Ondan sonra bir gönderme yapalım bence arkadaşlar. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu an için. <clears throat> Evet, çok güzel. Oradan hasar yemedik. Huh. Güzel. Kulenin canına 1700 yaptık bu arada arkadaşlar. Karşıdaki kulenin. Şunu söyleyeyim. Çok fazla bana süper büyülü sandık açılımıyla alakalı soru geliyordu arkadaşlar. Onu da burada cevaplamış olayım. Süper büyülü sandık açılımı şu şekilde olacak. Çok fazla dediğim gibi istek geliyor ama dediğim gibi gerçekten maddi durum olaraktan yani denkleştirmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım düşündüğüm gibi olur ve açılımı yapabilirim. Birkaç bir şeyler düşünüyorum ben de. Bakalım inşallah düşündüğüm gibi olur. Bu arada çok arkaya koydum bunu Keko ya. Şimdi silah şöyle gönder. Oh, Valky. Valky, come on Valky. Hayır, kafasını attık ya. <clears throat> Tamam, çok güzel. Aferin sana. Aferin sana. Lan Valkyrie senin ha. <clears throat> Hadi. Çok güzel. 1500 kulenin canı. Kule GG mi yoksa? Oha, bizim kulenin canı 1600 düşmüş bu arada arkadaşlar. Onu belirteyim. <clears throat> 10 saniye. 7 6 1000. Evet, 1000 canı kaldı arkadaşlar onun. Güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Ey. Şimdi.
Hırr, ona ulaştı. Evet, dediğim gibi arkadaşlar kraliyet devi saldık. Yani o şekilde olacak. Şu an açılımlarla alakalı da durumu anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilirim canlar. Yani dediğim gibi yapmayı ben de çok istiyorum ama <clears throat> buradaki maddi durum her şeyden şu an gerçekten daha önemli. Of. 6, 7. Bu arada bu Keko cidden iyi bir şeyci. Yani domuz binicisiymiş ama bize tabii ki de sökmez. Ve bitti. İlk maçımız berabere bitti. Allah'ım ya. Bugün arkadaşlar tam tamına 8-9 saatlik coğrafya genel tekrarından çıktım. Bildiğiniz gibi KPSS. Aynı orada devam edeceğiz bu arada. Başka bir sandık açma ihtimalim olmadığı için. Aynı orada devam edeceğiz. Bugün tabii bunu altın sandık olduğu zaman daha fazla şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bugün yaklaşık olarak dediğim gibi 5 saatlik bir genel tekrar dersinden çıktım. 5'ten de fazla. Yok pardon, 8 saatlik. Sabah 9'da girdik, akşam 5'te çıktık. Daha da fazla oluyor herhalde ya, bilmiyorum. Çok uzun gerçekten soluklu bir aktiviteydi. Bizim için gayet de yorucuydu arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Harbiden canımız çıktı, geberdik. Ama ya gerçekten yapacak bir şey yok. Bu lazım. Hayır. Evet, çok güzel. Come on. Hadi bebeğim. Çok güzel. Kule GG mi yoksa? Kule GG mi yoksa? Kule GG mi yoksa? Kule GG mi yoksa? Evet. Evet, babayı gördü arkadaşlar. Çok güzel oldu bu da. Royal Giant. Come on. Royal Giant. İşte 5 level olmasa arkadaşlar bizim canımızı sıkıyor. Gerçekten. Woo, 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 woo. <clears throat> Hayır vurma. Çok güzel. Istırırım, yalarım. Çok güzel. Ters kulenin canını da 1500'e kadar düşürdük bu arada arkadaşlar. Onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Bumba. Evet, bravo. Bravo. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Harika gidiyoruz. Bakalım orada bir Valkür hamlesi gelecektir. Eminim bir Valkür hamlesi gelecektir. O Valkür hamlesi gelmedi. Biraz geç kaldı sanırsam. Orada arkadaşlar 1500'e kadar düşürdü kulenin canını. 1400'e kadar düşürdük bu arada. O bizim kulemizin canını 300'e kadar düşürdü. Şimdi barbarlar gelecektir. Ondan çok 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 eminim. O ne lan, normal Pekka geldi. Öh.
<clears throat> Evet, çok iyi. Çok iyi. Rıppa. O ne lan? Çok komba geldi be. Hayır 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 ya. Kule GG. O ne lan öyle? <clears throat> Vallahi kardeş kusura bakma, biz burada bu işler böyle yürümüyor yani. İki pek kaldın diye bize şekil mi yapıyorsun? Come on. Hadi. O ne lan? O ne kadar az duruyor ya? Abi olmaz ya. Biz böyle anlatmadık ya. Hadi dev. 100, 300, 200, 100. Hadi. Bomba. Evet, kazandık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kazandık arkadaşlar, bu şekildeydi. Bugün gerçekten çok yoğun bir günde, onun üzerinde çok uzun da olmasa bir video atmaya, bir videosuz bırakmamayı düşündüm arkadaşlar. Ve bu sandıkların açılmasının da içerisinden çıkacak şeylerin de ne olduğunu çok merak etmişsiniz. Bu şekildeydi. Bir şey eksik koymuş olabilirim. Bomba kulesi koymam gerekirken koymamış olabilirim. Bunun için kusura bakmayın. Bu şekilde de arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Bu tarz challenge'ların daha öncesinde random card challenge yapmıştık arkadaşlar. Böyle rastgele bir tane desteği kopyalamıştık. O desteden savaş yapmıştık. O deste veya bu deste şeklinde yine ben sandıklara biriktiririm arkadaşlar. Sıkıntı değil. 4 sandığa biriktiririm. Sandık challenge ve random card challenge'ın gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca 35.000'i geçtik. 35.000 olduk arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Adamsınız. Çok teşekkür ediyorum. Şu sınav geçsin. Gerçekten çok güzel şeyler yapacağım arkadaşlar. Çok daha canlı, çok daha aktif. Şimdikinden çok çok daha aktif olacağız. Lütfen sadece 2 hafta daha sabredin arkadaşlar. 2 hafta sonra 22 Mayıs'tan sonra bomba gibi devam edeceğiz inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Destekler için çok teşekkür ederim. Adamsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.